Ya anne, ablamı kaldırayım mı?
Sakın sakın. Aslında sabaha kadar bir uğraştı, bir uğraştı çocukla kalktı, uyudu, kalktı, uyudu. Bırak dinleninceye kadar dinlensin.
Tamam anneciğim.
O zaman anneciğim biz hani bir an önce çıkalım, iş beklemez malum yani.
Vallahi iyi olur. Hayır sen değil Nilüfer. Bak ne düşündüm. Seninle ben bir eve bir baştan sona bir girelim, tamam mı? Tepeden tırnağa bir temizleyelim kızım. Siz de beraber Nergis'le gidersiniz dükkana, siz de orada güzel bir temizlik yaparsınız. Akşama teftiş var ha.
Hiç merak etmeyin anneciğim, biz de o iş. Gözünüz arkada kalmasın yani.
Ay evet anneciğim ya, böyle evde de bebek var zaten. Dip köşe bucak temizleriz.
Tamam.
Hadi.
Babacığım hadi son lokmanı yut da çıkalım biz.
Tamam babacığım.
Hadi yut hemen.
Hı. Hadi anne, hadi ben de sizi geçireyim o zaman.
Hadi.
Afiyet olsun anneciğim.
Kolay gelsin. Tamam canım. Çalışkan evladım benim. <laughs> Bak Kurtuluş hem evladım diyorum hem de çalışkan diyorum ha. Kaçırma bunları.
Annemsiniz anneciğim.
Ay canım. Ay güzelim.
Günaydın.
Bebeğim. Ay annem günaydın. Günaydın. Vallahi seni uyandırmaya ben kıyamadım. Tamam iyi bol bol uyu dedim.
Ha ablacığım. Günaydın.
Günaydın.
Emir uyuyor mu?
Evet ya, bütün gece bir uyudu bir uyandı. Bir de çok emzirdim. Acayip acıktım.
Oh oh oh. Bir güzel hazırlayayım sana. Karadut reçeli yaptım. Ondan sonra onu da yersin bir güzel. Uzatsana. Al anneciğim. Heh, bol bol yersin. Ah, Onursa selamımı söyle.
Yok, Yıldız anne arıyor.
O zaman söyleme.
Efendim Yıldız anne.
Ah Lale'cim merhabalar. Nasılsın bir tanem? Emir'im nasıl? Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Yok, estağfurullah, olur mu öyle şey? İyiyiz, Emir de çok iyi, merak etmeyin.
Onur da şehir dışına çıkmış, sen de hemen annenin evine gitmişsin. Hay Allah, keşke Emir'in düzenini bozmasaydın. Ne gerek vardı yavrum?
Yok, burası yabancının evi değil zaten. Annem bize burada çok iyi bakıyor, Emir de çok mutlu. Aklınız kalmasın yani.
Orası öyle canım. Songül Hanım'ın sizi rahat ettirdiğinden, evinizde hissettirdiğinden zaten hiç şüphem yok. Neyse, müsaitseniz Filiz bende de birlikte torunumu görmeye gelmek istiyoruz biz.
Tabii tabii, bekleriz. Ay, müsaitiz, buyurun gelin.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Tamam.
Nilüfer hemen temizliğe girmemiz lazım kızım. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Yani hiç diyor, siz diyor düzeninizi bozmuş olmayacak mısınız diyor buraya gelince diyor. Ya bir bu düşünüyor tamam. Bir tek Yıldız Hanım'ın aklı eriyor, bizim asla. Bizim haberimiz yok sanki ondan.
Aa tamam anne. Olur mu öyle şey? Halt yemiş o be. Sen var ya en kral düzeni bu evde kurarsın vallahi.
Aynen.
Ben düzen içinde düzen kurmayı bilirim. Allah Allah. Ben sana bir şey soracağım. Biz bizeyken. Sen Allah aşkına niye Onur gider gitmez burada aldın soluğu? Kaynananla bir problem yaşamış olabilirsin. Hayır niye? Bu kaynanaların anacığım. Zengin de fakiri de aynı. Tamam mı? Ha ben çok çektim. Hakikaten çok çektim kaynanamdan. Belki sen de öyle olmuş olabilirsin. Ha? Bir şey yaptı mı yokken biz Yıldız Hanım sana bir şey yaptı mı?
Yani ne diyeyim ki ben şimdi şuna?
Vah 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 vah. Ay içime bak bir anda bir oturdu. Bir oturdu içime. Hiçbir şey söyleme kızım. Ben anladım anlayacağım. Yeni bir strateji geliştiriyorum. Bu evde dilediğin kadar kalabilirsin kızım. Tamam mı? Burada kalmanı istiyorum. Ben asla yabancılık çektirmeyeceğim bu evde sana. Ayrıca Onur da geldiği zaman Onur da kalsın bu evde. Bir görsünler bakalım. Onu da yer ayarlarım. Gayet güzel yaşatırım sizi. <laughs> Daha Songül'ün ne olduğundan haberi yok bu kadının. Ha.
Aslan annem benim tabii ya.
Bak susuşuyla nasıl her şeyi anlattı. Güzel kızım hiçbir şey içine atma bebeğim. Sen artık bizdesin. Sen bana emanetsin artık.
Ay Lale ya. Vallahi ne güzel uyuyordu öyle. Mis gibi de kokuyordu. Görünce doğurasım geldi vallahi. <laughs>
Ya Filiz sabret valla. Bu anların tadını çıkar.
Laleciğim, ben de bir gün göremedim Emir'imi. Nasıl özlemişim, nasıl özlemişim. Anlatamam. Yani sizi de rahatsız ettik ama.
Estağfurullah.
Bu arada maşallah her şeyi hazır etmişsiniz. Yani inanamadım. Beşiği bile hazır Emir'imin. Tebrik ediyorum.
Tabii biz asla unutmayız. Biz çok dikkatliyizdir. Sonuçta ben 3 tane çocuk, bir tane damat ve bir tane torun yetiştirdim.
Damat derken? Benim oğlumdan mı bahsediyorsunuz?
Ayol, her damat değişimde niye üstünüze alınıyorsunuz anlamadım. Ben de 3 kız var ya hani. Böyle dalgınlıkta falan B12 çok iyi.
Ana peçete al.
Kurtuluş'tan bahsediyor da benim eşimden. <laughs> Teşekkür ediyorum, anladım. Anladım Nilüfer'cim. Yani belleğimi tazelediğin için çok mersi. Onurcuğum arıyor.
Efendim canım.
Lale sen bana canım mı dedin az önce? Affettin değil mi? Bak ne olur Lale evet de yanlış duymadın de. Ben eve geliyorum o zaman. Size gelip sizi alıyorum tamam mı? Bak hava çok soğuk. Emir kalın giyinsin oldu mu? Affettin değil mi? Affettin yani beni.
Hayır canım.
Annenler burada. Filiz geldi. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Selam söyle. Çabuk gelsin. Yavrum çabuk gel.
Benim daha çok selamımı söyle yavrum. Çok öpüyorum.
Annem selam söylüyor. Öpüyormuş.
Ben çok çok, ben çok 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 çok.
Senin annen çok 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 selam söylüyor.
Ben yanlış anladım. Annemlere selam söyle.
Ha Emir'i uyuyor olsun göstereyim. Tamam. Ay, tamam görüntülü konuşuyor.
Ay görmek istiyorum.
Şehir dışı şimdi bir göstereyim. Tamam geldim. Geldim.
Göster göster.
Ay vallahi Onur'la Lale'yi görünce var ya, yemin ediyorum kocamdan soğuyorum yani.
Sakın soğuma kızım. Ye ye ısınırsın. Hı.
Ay ben de çayınızı tazeleyeyim o zaman ha. Anneciğim sizinkini de tazeleyeyim mi? Verin anneciğim. Ha.
Teşekkür ediyorum.
Seninkini de dönüşte alırım. Tamam mı Filizciğim? Ha.
Onur, neden arıyorsun beni? Niye zor durumda bırakıyorsun ya? Ne diyeceğimi şaşırdım evdekilere. Yapma böyle, ben gerektiği zaman seni arayacağımı söylemiştim zaten.
Lale'cim bir sakin olur musun? Bu kadar agresif olmana gerek yok. Emir'in doktor randevusu var saat 3'te, ona haber vereyim dedim.
Ne? Doktor randevusu mu? Uf, ben bunu nasıl unuturum ya? Vallahi kafamı allak bullak ettin. Çocuğumun doktor randevusunu unuttum. İyi tamam, 2'de gelip alırsın o zaman beni.
Tamam Lale'cim, gelir alırım seni saat 2'de. Teşekkürler.
Lale, ablacığım ne oldu, ne diyor?
Yani Emir'in doktor randevusu varmış. Ya ben unuttum. Bana babası hatırlatıyor ya.
Ay Lale ne var bunda? Sen annesiysen o da babası, hatırlatması gayet normal. Abartma istiyorsan.
Tamam abartmayayım da kafamı kaldı bende bir de. Tartışma sırasında saat 2'de gelip alırsın beni dedim. Ne yapacağız?
İyi mi dedin? Ablacığım yok, olmaz. Anneme deli deli konuşma. Al ara, hastanede buluşun. Olmaz öyle şey.
Ya ne arayamam ben onu ya. Arayıp ne diyeceğim? Allah aşkına konuşmak istemiyorum. Annemi göndeririz. Bir yolunu buluruz.
Hah, oldu. Oldu vallahi Lale'ciğim. Bravo ya. Ye, aklımın yarısını Kurtuluş aldı. Geri kalan yarısını da sen al ablacığım. Feda olsun. Da bağırarak konuşuyorum. Çocuk uyuyor. Bana bak. Kalk yürü. Gitsin misafirlerimiz, ondan sonra düşünürüz bir şeyler.
Of of.
Bir çay daha alır mısınız Yıldız Hanım?
Ay çok teşekkür ediyorum. Artık almayalım. Biz de kalkalım. Sizin de işleriniz vardır değil mi? Hadi.
Elbette.
Hı?
Peki.
Ah Lale'cim bize de bekleriz bir tane.
İnşallah.
Bize de gelin derdim ama yani artık ben bizde kalmıyorum.
Neden?
Erol'la kavga mı ettin?
Yok tam kavga gibi değil de işte. Kaynana bizim babayı kovunca yani ben de şey yapamadım. Duramadım yani.
Ne oldu?
Yok yok, önemli bir şey yok. Yok, her zamanki Betül işte. <laughs> Betül. Biz o zaman hadi kalkalım Filizciğim.
Teşekkür ederim.
Ya ben sizi çok özlemişim ya. Bir gece de burada mı kalsam acaba?
Olmaz ki. Yavrum nasıl kalacaksın? Daha doğuma çok az vakti kaldı. Ben sana bir şey söyleyeyim evladım. Kaynananın falan dinleme, tamam mı? Git kocanın yanına git. Böyle en ufak bir kavgada ev terk edilir mi? Sonra çorap söküğü gibi dağılırsınız, Allah korusun. Ben sana bir şey söyleyeyim. Baban için bile olsa evini terk etmeyeceksin. Eskiler ne der hep? Yani aynı yatakta yatacaksınız. Sabah kavgalı bile kalksanız aynı yatakta yatacaksınız yavrum.
Ay biz de sizi ayakta beklettik, çok beklettik. Biz de o zaman ufak ufak gidelim değil mi?
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.
Yavrum, hadi canım bebeğim. Hadi iyi, rahat rahat evinde doğur yavrum. Hadi.
Tamam tamam ama gelirim yine.
Hadi Filizciğim. <laughs> Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz.
Hadi Filizciğim, hadi.
İyi günler.
Kendine iyi bak Lale'ciğim.
Ay hiç gitmeyecekler sandım.
Ay anne sorma sus vallahi Filiz kalacak zannettim asıl ben.
Ay kızım kalsaydı herhalde bizim çiçekleri falan göz dikerdi.
Vallahi bir şey diyeyim mi Betül yenge? Ne kadar sıkıştırdıysa kızı, suratını falan gördünüz mü?
Tabii tabii tabii. Boş ver sen onları takma kafana. Biz şimdi bizim işlere bakalım. Ay hadi bakalım.
Heh.
Kızım sen elleme. Sen elleme Allah aşkına, dinlen.
Ay anne öyle olmaz ki ama ya. Bak şımartıyorsunuz beni.
Ay şımar ablacığım şımar. Bak bunlar senin iyi günlerin. Ay daha kocan var, şımartacaksın. Ay çocuğun var.
Nilüfer, hadi sen de dükkana git tamam mı? Sen de çok oyalanma kızım.
Tamam anneciğim.
Hadi ben hallederim her şeyi. Hadi çocuklar.
Tamam anne. Al o tabakları gel o zaman gidelim. Topla o zaman orayı.
Buyurun Haluk Bey.
Merhaba Songül Hanım. Nasılsınız? Umarım rahatsız etmiyorum.
Estağfurullah. İyiyim. Buyurun, bir şey mi oldu?
Songül Hanım, benim artık gitme zamanım geldi. Yani hafta sonu kısmetse Amerika'ya geri dönüyorum. Gitmeden de sizinle yüz yüze bir vedalaşalım dedim. Tabii sizin için de uygunsa.
Demek gidiyorsunuz. Peki buluşalım ne zaman isterseniz.
Yani emrivaki olmazsa, tabii siz de müsaitseniz... Bugün lütfen. Olur da sizi görmeden gidersem çok üzülürüm, inanın bana Songül Hanım.
Tabii. Olur, peki. Şeyde, hastane? Bir saat sonra buluşalım.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.